Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte %100 hileli Brawl Stars oynuyoruz. Bakın hatta kutularımız da var. Burada kaç karakter? 76. Aynı Brawl Stars karakterleri burada. Ama bunlar tabii ki kutudan çıkıyor. Bakalım Angelo var mı? Angelo yok. Şimdi oyunun kendisi bize böyle şeyler veriyor. Brawl Pass'i ben açtım. Şimdi bunların hepsini açacağız. Bakalım bugün karakter çıkartabilecek miyiz bunlardan? Açtım. Hop bakalım 2. Karakter ne geldi? Bu. Çakma olduğu ne kadar belli arkadaşlar, bakalım. Şunu da aldık. Bunlar bir şey yaramıyor krediler. Bunlar. Tamam, Big Box. 1. Çıkmadı. En çok mega kutulardan ümitleniyorum ama. 23. sezon, önceki sezon arkadaşlar bu. Hop açtım. Bam. Hop, hop bastık. Geliyor. Ne? Colt çıktı. Şunu alalım. Şunlarla devam ediyoruz. Bam bastık. 3. Çıkmadı. Evet, 200 şey vardı. Elmas, 100 elmas iyi. Burada 80 elmas var. Mega Box açtık, bir çıktı. Evet, çok güzel. Şöyle bir tane daha verdi. Oha, iki tane Mega Box. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Bunu niye alamıyorum? Bunu da alayım mı? Bunu da alayım mı arkadaşlar? Hadi bunu da aldım. Videoyla onu da alıyoruz. Videoyla onu da aldık. Bir tane daha Brawl Pass açıyorum. <clears throat> %100 hileli bu arada. Arkadaşlar %100 hileli. Hatta linkini vermiyorum. İnternette hileli Brawl Stars Lemon Box yazarsanız karşınıza Lemon Box çıkacaktır. Bunu yükleyip oynayabilirsiniz. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. 20 abone olmaya tam 7 abonemiz kaldı. 7 kişi daha abone olursa çok sevinirim. <clears throat> Bu hesabı sizlerle büyüteceğiz. Sizlerle yarattık. İlk yaptığımda tabii çok çok kişi yoktu. Bir kişi vardı. O yüzden Böyle. Hop. İki tane Brawl Stars birden. Premium Plus da açık, şey de açık. İkisini de açtım. Arkadaşlar ikisi de açık şu an. Hepsinden ikisi de açık. İkisini de açtım. 120 elmas. Hop, Big Box. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de kupa yolundan da gideceğiz. Daha kupa yolumuz var. Tamam. Ne kupa yolu daha var. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Hop bam bam bam. Kupa yolu da bayağı fazla var arkadaşlar. Ah be. Reklam çıktı. Böyle reklam çıkmazsa çok iyi de. Arkadaşlar ben internetimi kapatsam. Yok. Video gitmiyor, okey. Video gidiyor mu diye baktım. İnternetimi kapatacağım çünkü. Bam. Hadi bir tane daha açtık. Mega Box kaç? Bam 2. Veriyor karakter, ne veriyor? Tara! Bugün bayağı karakter açtık. 3 ve karakter vermiyor. <clears throat> Arkadaşlar bu pesimiz bitti. Şimdi hallettir diyelim. Şimdi şurada bir tane şeyimiz var, kutumuz. Bir çıkmadı. Şimdi arkadaşlar bitince şuradan bir tane mega kutu alalım. Bam, bir yazdı, çıkmadı. Şuradan bir tane yüzde bakalım şunun şeyine. Karakter açma şansımız yüzde bakalım. Yüzde 80, ay %11. Kaç karakterimiz oldu? 6 tane olmuş. 6 karakter açmışız şimdi. Bakalım onlar hangileri? Şimdi ilk baş karakterimiz Colt, Bull, El Primo, Rosa ve Tara'yı açmışız. 6 karakterimiz var. Şuradan hemen kupa yolumuzdan devam ediyoruz. Ben kupa yolunun böyle bir sıkıntısı var ya, onu hiç sevmiyorum. Böyle tekrar girmek zorundayım. Bastık. Hop. Bam. 2. Karakter. Hangi karakterimiz geliyor? Bibi. Bibi. Tamam, iyidir. Bibi de iyidir. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu an şöyle bir şey kupa yolumuz var. 7 horse neymiş? 7 dakika 9 horse. Sezon end scene. Boş verin. Bakalım yeni sezonu kaç, ne kadar var, yok.
He, ver bakalım. Megabox. Hazır mıyız? Bastım. Hop. Bir çıkmadı. Ready Games. Şuradan bir de 350 aldık. Ne bir kadar arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte. Profesör bir kademe daha alıyoruz. 1000 elmas. Bu kadar elmas. Kaç elmasımız var? 13.000. Okey. Şimdi bakın. Bakın izleyin. 950 taş alıyorum. 950 taş. 1700'ümüz kaldı. 700'e bir taş, kaç taş daha. Şöyle birkaç taş daha alıyorum. Evet. Şimdi bakın. Şu an 1075'imiz var. Popüler diyor, watch diyor. Yok, video yayınlamayın. Şimdi buradan 990 taş daha mı alsam? Şuradan bir de 990 taş alalım. Videoyla. Alır mısın? Tamam, vermiyorsun. Fire bakın arkadaşlar, şey diyesi. Alamıyoruz. Başka bir şey. Ha, şuradan bir 700'lük daha mı alsam? <laughs> Durun, durun. Bir 700'lük daha. 1000 elmasımız var şu an. 1000 elmas. Bakalım bunlar. Şimdi hadi bir tane bir 990 taş almak istiyorum sadece. Olmuyor musun? Şundan yenilemiyoruz. Okey, okey. Şimdi kademelerleyeceğiz. Ama video istiyorsun, o yüzden yapamıyoruz. Tamam. Tamam, şuradan açalım. Arkadaşlar buradan mega kutulardan açacağız. Bu kupanın ilerleme yapmıyor. Ha, şuradan bam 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 bam. Şunları da alalım. Bir sürü şey var, çok iyi. Bir sürü mega kutu alalım. Bam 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 bam. Ve hiç durmadan basıyorum. Evet, karakter çıksın. 1. Ya karakter çıkmadı. 5. Bakacağım arkadaşlar sayıya. Bam. Hadi 6. 1 mi? Fucking off.
5. Çıkmayacak. Çıkmıyor. Çıkmıyorsun. Biliyor musunuz aslında şu an bence küçük kutu açsak bence çıkar. Tamam. Bakın arkadaşlar. Benim burada bir taktik var. Bakın açmak istediğiniz karaktere, mega kutudan açmak istediğiniz karakterin üstüne 10 kez tıklıyorsunuz. Benim açmak istediğim karakter, şu an bir bakalım, bulabilirsem, bakabilirsem. Bakalım. Hadi rastgele bir tane karakter yapalım. Dur, bir tane karakter seçeceğim. Hadi Mortis seçeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, şimdi açtım. 6 çıkacak. 1 mi? Hadi ne 6 çıktı. Elmasım kalmadı. Bunlardan ilerleyelim. Bunlardan ilerleyeceğiz diyeceğim de. 10 renk, 10 renk, 7000. Fire! Kostüm. Süre verdi. Bana ne, bana ne. Fire. Bas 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 bas. Çıkmıyor arkadaşlar karakter. Al şunu da. Durun, şuradan bir şey almak istiyorum da. 6 tane bir şey yeni. Neymiş? 990 taş çekebilir miyim? Ya yeter ya. 990 taş çektirmiyorlar. Elmas alacağım dur. 3000 liramız var. 1700'lük bir iki tane alalım. 1400'ümüz kaldı. 700'lüklerden var. Bir tane daha alabiliyorum. Bu kadar. Bu kadar alabiliyoruz. Bundan bir şey yapamıyorum. Elimden bir şey gelmiyor. 5 mi? Şimdi. Hadi. Bak Mortis. 1 2 3. Bak 3 yaptık. 4 5. Hadi 5 de benden. 6 7 8 9 10. Şimdi de 6 6 6 diyeceğiz 5 kere. Aman diyelim. 4 4 4 3 geldi. 3 geldi. Çıkmadı, evet. 12 elmas. Ah be.
Şuraya elmas çıkartabilir miyiz ki? Şuraya elmas çıkartamıyor muyuz lan? Şuraya elmas çıksa arkadaşlar ne güzel olur ya. 2 1 5 elmas şuradan. 2. Hadi. Ya birazcık var ya. Oy! Oy! Bonnie çıktı. Mortis sanmıştım ya. Oha! Bonnie çıktı. Mortis sanmıştım. Arkadaşlar ben niye videonun açılmadığını anladım. İnternetim kapalı çünkü. İnternetim açıldığı gibi şu an bakın 990 taş tık. Alamıyor muyuz lan? Ne demek alamıyorum? Bağlandık. Şimdi 3, 2 ve 900 taş. Bakın alındı. Şimdi bunu aldıktan sonra birazcık da mega kutu açıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Ama boş verin. Hop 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 hop. Hop 900 taş alıyoruz, bekleyin hemen. Bu hileli arkadaşlar, kesinlikle gerçek değildir. Söyleyeyim bunu. Brawl Pass paralı şu an. Alamıyoruz. 23. sezonda da paralıydı. 900 taş. 990 taş. Evet 1047 geldi. 1047 geldi. 80. Aç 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 aç. Durmadan basacağım arkadaşlar Allah. Durmadan basacağım. Sadece mega kutuya basacağım. Sonra kupa yolundan da gidiyoruz. Bunu açtığımız için arkadaşlar şu an kupa yolundan da ilerliyor bu arada. Kupa yolunda da açacağımız daha çok var. Açtık. Ya 6 çıksın bir kere yeter. Hadi 6 Mortis. Hadi. Hadi Mortis. Ne? Abi Brock geldi. Of. Of.
Ah be, Mortis sandım. Hadi be 7 gönder. Hadi be 7. Daha kupa yolu da var arkadaşlar bunun. Para bitti. Bir tane şundan açalım. Yok gelmez. Hadi bir tane de şundan. Gelmedi. Artık kupa yoluna gidiyoruz. Kupa yolundan 1, 2, 3, 4 tane açabiliyormuşuz. Açalım. Kaç verdi? 2. Evet. Spike. Spike verdi. Bir de bir tane şöyle mega kutu açalım. Mega kutu paramız var çünkü. Bugün 9 tane karakter aç, ay 8 tane karakter açtık arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Şu dosyaları hemen sileyim. Silmem lazım. Çöp dosyalar sil. Yükleme paketi. Hop. Sil. Yükleme paketini de sildik. Tamam, hemen geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Birazcık kestim videoyu. Ve şimdi gelelim. Bir tane de şundan açalım. Bakalım. Bir mi? Oha yok. Ha, buradan da ilerlemiş. Buradan da iki tane ilerlemişiz. Ben alın Big Box. Yine bir Big Box. Bugün sizler beraber 8 karakter açtık. Ama hileli. Yeter. Reklam. Arkadaşlar ben şu an reklamı kapatacağım. Çünkü reklam durmadan çıkmaya çalışıyor. Hemen MyFi'yi kapattık. MyFi. Tabii ki MyFi. Evet, biz buna MyFi diyoruz. Şimdi hemen kupayımızı alalım. 150. Hadi bakalım. Karakter. Hadi 6, 7, 6. Mortis hadi. Hadi. Hadi Mortis. Aa be, Mandy geldi. Mandy. Mandy. Mandy geldi. Hadi bir tane de şu. Oh my god, bir tane daha var. 3. Bastım. 1 mi? Ne çıktı? Şimdi para elmasımız arttı. Kupa yolundan yine alacağız. Şöyle hızlıca basalım. Hızlı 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 basalım.
Bu kadar. Bir tane da 30'luktan açalım. Arkadaşlar, video bitmek bilmedi. Şimdi bakın. 9 karakter açmışız. Hemen göstereyim açtığımız karakterleri. 11 karakterimiz olmuş. Oo! 1 Colt, Bull, Brock, El Primo, Rosa, Bibi, Bonnie, Mandy, Tara ve Spike açtık. Bakın, hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane karakter. Hemen bir dakika, yükseltebiliyor muyum? Yükselt, yüksel, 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 yüksel. Kaç oldu? 10 power. Maximum tabii onu. Para bitti. Ben arkadaşlar şuradan para çekeyim hemen. Şunu maksimum seviye yapmak istiyorum. Ya da videomuzun sonuna geldik. Bye bye.